Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan peki faiz indirimine dair ne dedi? Az önce sesini hafif duyduk ama cumartesi günü Bursa'da verdiği bir mesaj var. O mesajı bir izleyelim. Çünkü artık faizin hızla düşeceği bir döneme mi gireceğiz diye soracağım size.
Uyguladığımız programın önceliği enflasyonu düşürmektir. Çünkü dünyanın her yerinde olduğu gibi ülkemizde de enflasyon adeta tüm kötülüklerin anası konumundadır. Faizi kesinlikle indirmeye başlayacağız. 2025 bunun işaret yılı olacaktır. Faiz inecek ki enflasyon da insin.
Faiz düşecek ki enflasyon da düşsün diyor Cumhurbaşkanı. Geçtiğimiz yıllarda düşük faiz politikasıyla enflasyon daha da şişti ama şimdi kademeli olarak düşerse enflasyon da düşer mi? Kontrollü bir inişten söz ediyor bu sefer Merkez Bankası. Bir de para politikası toplantıları da 12'den 8'e indi malum. Bakalım bu sefer 2025'te en azından bir 30'lara düştüğünü görecek miyiz? Beklentiniz nedir? 2025'ten beklentim etiketiyle ekonomide 2025'te ne bekliyorsunuz? Faiz düşerse enflasyon düşer mi? Ne düşünüyorsunuz? Yazın, onu da konuşalım. Bu arada Mehmet Şimşek'in de açıklamaları var. 2025'te enflasyon düşmeye devam edecek diyor. Bir kere her şeyden önce enflasyonu düşürmede kararlıyız. Enflasyon düşüyor. 2022 yılı sonunda %64 civarıydı. 2023'te 65 civarı, muhtemelen yılı %44-45 aralığında kapatacağız. Merkez Bankamızın bir tahmini var. Dolayısıyla enflasyon düşüyor. 2025 yılında da enflasyon 4 sebepten dolayı düşmeye devam edecek diyor. O 4 sebebi yazdık mı arkadaşlar? Var mı devamı grafiğin?